Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Kardeşim de var.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim şeklim çok güzel.
Arkadaşlar şu kardeşimle çok güzel bir e, ev yapıyorduk ama çekemedik size.
Ev yapmıştık. Çünkü sonunda ablam çekmiyordu. E, çek-
Hayır, müsait değildik. Öyle bir şey değildik.
Hayır, sen, hani e, biz çekiyorduk sonra da sen çek.
Hayır, o başka bir tane.
Ha evet.
Bak açıldı kapı.
E, kapılar niye hep açılıyor? Kapatıyoruz, açılıyorlar ya havada. Bazen de camları kırılıyor. E, nerede kalmıştık? Heh, burada. E, uyumaya kalmıştık.
Ama biz uyumayacağız.
Ben kendim e,
Uyumamız gerekmiyor. Arkadaşlar şöyle yaptık.
doğru.
Çok tatlı değil mi? Pembeyle beyaz yaptık.
Beyaz. E, ben de kendimi beyaz yaptım. Ablam da kendini e, pembe.
Pembe. Pembiş pembiş.
Pembişko. Bir de bitiriyorum diyor. Ben bitirirsem bu ev benim olabilir mi?
Hayır. Çünkü benim daha çok yemeğim var.
E, sana e, ben sana taklit ediyorum zaten. E, iki katlı mı yapacağız?
Bilmiyorum. Bakarız.
Bence iki katlı yapalım.
Aslında böyle yapsak daha güzel olmuyor mu? Şöyle.
Ne?
Böyle.
<laughs>
<laughs> Daha hızlı olur bence. Böyle sonra da alttan böyle yaparız. Sonra da daha zor oluyor.
Sonra da kafama şu pembeyi yapıştırırsın.
Arkadaşlar belki size e, artık <laughs> toka boka çekmeyeceğim. O kadar e, zaman çekmiyorum.
Ee, bir de e, arkadaşlar e, ben kanalımı belki de e, bırakacağım çünkü artık tabletimde bir şey oldu ve artık şey yapamıyorum. E, videolar, e, videolar çekiyordum ama e, videolarım inmiyor. Onun için e, galiba e, bırakacağım.
O zaman bir uygulama indir öyle.
E, uygulamayı e, nereden bulacağım ki?
Ben sana indiriyorum.
Uygulama biliyor musun bunun için?
Evet, ben uygulama biliyorum. Sen videolar çektin mi?
Çok çektim.
O zaman ben sana indiririm onları.
E, üç tane video çektim.
Okey, o zaman aynı anda indiririm ben. Kapı açılmaya başladı yine.
E, bir kere de kapı açar. Nasıl şaşarız?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah! Ne oluyor? Hava yüzünden herhalde.
Şeytan girdi sanki eve.
Tövbe bismillah. Arkadaşlar siz de duydunuz mu sesi?
Sesler için özür dileriz arkadaşlar.
Kapı sesi için mi? Kapı çarpıp duruyor.
Kapı sesi için özür dileriz.
<laughs> Bre.
E ben ikili yaparsam kafamı şu pembeler yapışacak. Bak, ikili yapacaksam kafamı bunlar yapışacak. Onun için bir bir
Bak çok saçma bir hareket yaptım ben de.
<laughs>
Gördün mü?
Gördüm.
Yukarıdan biraz yapıyorum. <laughs> Alttan da biraz yapıyorum.
Sonra da gülüyorsun, yapıştırıyorsun onları.
Meryem niye hep yapıştırıyorsun diyorsun? Diyorsun, yapıştırıyorsun, son son son. <laughs>
<laughs> Yapıştırıyorsun. Tın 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 tın. E çünkü yapıştırıyorsun demeyi de
Biz herhalde kendimizle dalga geçiyoruz.
<laughs> Çünkü e, bana deli demene gerek yok. Çünkü ben her gün kendime deli diyorum.
Tövbe tövbe, videonun içinde demesene ya.
E çünkü ben zaten deliyim.
Gerçekten öyle.
<laughs> Şaka şaka.
Allah yeter ama.
<laughs>
Hmm. Ee,
Sanki evi birisi vop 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 diyor.
ele geçirmiş. <laughs>
Bir kapı sussun ya.
Bir dakika. Ben ona bakacağım şimdi.
Yapmaya çalışıyorum neyse.
Allahu Ekber.
Bak. Tamam, böyle oldu.
Şimdi açıldı.
<laughs> Aa kız, sen de oraya mı başladın? Ben bitirmeye başladım. <laughs> Bitirmeye.
Ben de buradayım.
Wow. Wow, wow, wow. Bence bu kadar yeterli video için.
E, ne alaka? Daha yeni başlıyor.
Bir şey olmaz ya.
Ya hayır ama.
Çünkü daha önemli işlerimiz var.
Daha e, arkadaşlarımdan önemli daha şeyler mi var?
Yo ama e, videodan daha önemli şey var çünkü Kur'an ezberleyeceğiz ve sonra da
Tablet alacağız.
hayır sonra da biz Kur'an e, şeyinde olduğumuz için ödevini yapacağız Kur'an'ın. Ve sonra da yani video gönderiyorlar ya.
E, ne ödevi be?
Ona ödev diyorum ben. Bak şimdi. Ben herhalde videoyu çok fazla uzatmayacağım.
Maria biliyor musun daha kaç kaldı?
Kaç?
Ben de onu izledim. Biliyor, sadece kıyafet giyeceğiz. Sadece kıyafeti böyle sıkacağız. Bir de Bismillah diyeceğiz. Bitti video.
Ne? Öyle mi?
Evet. Evet gerçekten valla. İzledim ben onu.
O zaman ben de izleyeceğim.
Tamam.
Oh. Bu arada benim bugün bir abonem arttı. <laughs> kırk altı oldu benim abonelerim.
Benim abonelerim e, şey e, çok artmıyorlar. Sadece dört abonem var. Sanki beni sevmiyorlar ya.
Boş ver. Boş ver yani. Evet.
İnsanlar niye beni hiç sevmiyor ya?
Seviyor seviyorlar ama belki sen e, ne bileyim söylersen kavga çıkacak.
Videoların kötü.
Yo, öyle bir şey demedim ben.
Oh. Allah.
Sen buraya mı başladın kız?
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah.
O zaman gel beni yardım et, başlama şuraya.
Bakın. Yok. Yardım etmem.
O zaman ben de çıkarım.
Çık.
Çıkmayacağım ama. Ha ha ha.
Böyle <laughs> devam ediyoruz. Ee, biraz zor. Ben iki parmakla yaptığım için bazen de şey yapıyorum. Yanlışlıklar oluyor.
Ben bazen e, dört parmakla yapıyorum. Böyle mesela. Böyle e, getiriyorum ellerimi yapmak için. E, gidiyorum böyle böyle böyle. Buradan kırıyorum. Şuradan bir yapıyorum. Ya da bazen böyle yapıyorum.
<sighs> Çok sıkıldım. İlk kez sıkılıyorum.
İlk kez ablam ve e, tabletten sıkılıyor. Öf, bence çok sıkıldım. Gidip başka bir şey yapalım mı?
O zaman kapatıyoruz videoyu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Da daha daha söylemedim.
Çünkü sıkılmaktan ölüyoruz.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi, sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Öptüm.
Öptük.